Akılla alakalı hadisler üzerinde genel olarak hep şunu söylerler. Hani bu hadislere dikkatli hani yaklaşın. E, sahihliği üzerinde hani problem var gibi derler. Ben biliyorsunuz hadislerin üzerindeki bu tip şüpheleri, şüphelere katılanlardan değilim. Hadis kitabında geçiyor mu? Geçiyor. Mevzu da olsa, ha, haberi vahid de olsa, işte yok silsilesinin filancasının fişmancasında şu var deseler de ben sahih kabul ediyorum, çıkıyorum. Şimdi akılla alakalı da sahih kabul ediyorum. Tabii ben bu aklı da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ruhaniyetinin ve nuraniyeti olarak görüyorum. İlk aklı. Hani aklı evvel denilen şey. Cenab-ı Hak ilk aklı yarattı ya, o aklı ilk yarattıktan sonra hadis-i şerif var böyle. Aklı yarattı, aklı gel dedi geldi, git dedi gitti. Gel deyip gelince, git deyip gittiğinde dedi ki senden daha kıymetli bir şey yaratmadım. Akıl için senden daha kıymetli bir şey yaratmadım dedi. Ve dedi seni de dedi en değerli, en kıymetli yarattığıma vereceğim dedi. En kıymetli, en değerli yarattığıma vereceğim seni dedi. Ve benim nazarımda o akıl Nur-u Muhammedi akıldı. Aklı evvel dediğimiz şey. Ve o aklı evvel üzerinden bütün akıllar cereyan etti. O aklı evvel üzerinden bütün akıllar cereyan etti. Bu da Nur-u Muhammediye'nin aklıydı.